Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. D I A yetkilileri, Putin nükleer silahları konuşlandırdı. Üst düzey Amerika Birleşik Devletleri Savunma İstihbarat Ajansı, D I A yetkilileri, bir grup gazeteciye konuya ilişkin açıklamalarda bulundu. Yetkililer, Putin'in, Belarus'a taktik nükleer silah konuşlandırılacağına yönelik açıklamalarıyla ilgili ve silahları sevk etme konusunda bazı başarılar elde ettiklerinden şüphe duymak için hiçbir neden olmadığını belirtti. Neden böyle düşündüklerine yönelik gerekçelerini açıklamayan yetkililer, diğer yandan Amerika Birleşik Devletleri istihbaratının, uydu görüntüleriyle dahi silahları takip etmesinin zor olduğunu kabul etti. Üst düzey D I A yetkilileri, Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko'nun silahlar üzerinde herhangi bir kontrolü olacağına inanmadığını, büyük olasılıkla bunların tamamen Rusya tarafından kontrol edileceğini belirtti. Yetkililer, taktik nükleer silahların Belarus'a taşınmasının küresel nükleer manzarayı değiştireceğine veya nükleer riski artıracağına inanmadıklarını çünkü silahların depolarda tutulacağını ve Rus kuvvetlerince kontrol edileceğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'li yetkililer, Rusya'nın Belarus'a taktik nükleer sevk etme kararını sorumsuzca şeklinde nitelemiş ancak nükleer pozisyonlarını değiştirmeyi gerektirecek herhangi bir durum veya Rusya'nın nükleer silah kullanmaya hazırlandığına dair herhangi bir emare olmadığını bildirmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.